Oba.
Mali sen şov yapmaya gelmişsin kanka, çık biz çıkalım. TikTok çeker.
Abi yok böyle bir şey ya.
Herkese merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte i o oyunu olan Kulaktan Kulağa oyununu oynayacağız. Ekiple birlikte eğlenceli vakitler geçirmeye çalışacağız. Videoyu beğenirseniz aşağıdan beğenmeyi, kanalda abone olmak isterseniz de abone ol butonundan abone olabilirsiniz. Desteğiniz için teşekkürler. Hadi videoya başlayalım. Hadi bakalım ilk bölüm başlasın. Şimdi hiç ne yazacağımı da düşünmedim ama.
Ben biraz önce düşünmüştüm.
Ulan ben niye düşünmedim acaba ya?
Ne yazacağız buraya? Oğlum ben bir şey yazamadım.
Seri kanka, süre bitiyor.
Kanka ne demek bir şey yazamadım? Bak şimdi böyle olmaz ki.
Yani çiz...
Arkadaşlar bunu çok düşündünüz mü?
Aynen düşündük.
Cidden Osman hiçbir şey yazma, bomboş mu?
Bomboş. Ben yazmadım çünkü.
Bari orada sana önerdiği şeyi yazsaydın ya. Oğlum bunu nasıl çizeceğim ya? <laughs> Hayret bir şey.
Büyük ihtimal Yunus, onu ben yazdım sana.
Oğlum dayı bunu düşünürken çok şey mi düşündünüz?
Hiçbir şey düşünmeden yazdık kanka, sakin ol.
He, öyle diyorsunuz yani.
Kanka buraya kelime mi yazacağız cümle mi?
Kanka bir şey yazmayacağız, çizeceğiz yani. Ne ya, nereye ne yazacağız?
Yok yok, ilk başta yazıyorduk ya.
He. Oğlum dur, yetişmedi.
Vallahi yetişmedi.
Alttan diye basın kanka.
Ahtop, ahtapot nasıldı lan?
Bu arada söylemezsek.
Vallahi karıştırdım kanka, onu nasıl aklıma gelmedi şu an. Hadi bakalım bitti. Evet beyler.
İnşallah anlarsın.
Yani burada bir bana gönderme yapılıyorsa kavga çıkar, onu söyleyeyim baştan. Ya İnşallah öyle bir şey yoktur yani. Şakası bile komik değil.
Oğlum ne yazabilirim ki ben buna? <clears throat> E, dayı bunu yazan kim ya bunu?
Bu ne?
Onu büyük ihtimal ben yazdım ama çizilen oydu yani.
Dayı o onu nasıl yapabiliyor ya? İlginç. Ben nasıl çizeceğim bunu?
<laughs> Ben nasıl çizdiysem.
Ben, ben çizdim çizdim.
<laughs> Sen mi çizdin yoksa? <laughs> Yapma.
Hayatımda ben kaç defa bundan gördüm ki ama bunu çizeyim.
Değil mi? Ben de görmedim.
Evet, ben güzel çizdiğime inanıyorum. Bitti. Şu an arkadaşlar da görüyor zaten. Hadi bakalım ortaya ne çıkacak?
Dayı yapma oğlum lan da.
Çok Evet. Hadi bakalım.
Ah, siktir lan.
Oh hey, başlıyoruz hadi bakalım.
<laughs>
Oğlum yanlış rengi çizdim ya oraya. Arka bahçedeki ünlü kişi.
Ya ben burada yani şarkı söyleyen birini yapmaya çalıştım da.
Ya ben o oyundaki saat birisini tutmak istemedim. Hani herhangi bir ünlü aklınıza gelen yazın ki komik olsun diye. Oha.
Çok iyi.
Mami oha oğlum, sana da inşa etmişsin burada.
<laughs>
Kanka iki saniye sürdü bu arada.
Çok iyi.
İki saniye mi? Sen bizi küfür mü ediyorsun? <laughs>
Arkadaşlar ben bunu telefondan yaptığım için biraz sıkıntı benim.
Ben bunu
Denizden oltaya ahtapot tutan boğa mı?
ben bunu Ahmet yazdı sanırım.
Güzel güzel.
Ahtapot tutan koç. Ana lan hiç deniz aklıma gelmedi.
Kanka deniz yazdık, o kadar çizdik, ben onu çizerken öldüm ya.
Ahtapot tutan koç ne alaka?
Niye alt diyor?
Ay.
Oğlum süre yetmedi ya.
İyi, ahtapot, ahtapotu yanlış çizdim sanıyordum, iyi doğruymuş.
Olay, olay akışı ne kadar saçma olursa o kadar güzel oluyor.
Yunus'u çizmi. Oradaki Yunus ben oluyorum.
Ben bunu
Oğlum ya.
ben bunu çizemedim.
Oha, sen bildiğin köpek balığı çizmişsin bile.
Köpek balığı çiz <laughs>
Buradaki Yunus ben miyim birader? İlk başta sen benim ka-
Kanka Yunus deyince aklıma ilk sen gelmedin maalesef.
zaman makinesinde yolculuk yapan biri.
çizemedim. Yarıda kaldı.
Yani bu arıya benziyor bir tık ama. Zaman makinesine giren zenci çok var.
Oy güzel.
Ben başarılı. Ama sen biraz şey
Vallahi bak.
Güzel güzel, bu tur güzeldi.
kara delik veya
Evet, ben yazdım.
ben de yazdım.
Hadi bakalım. Hem.
Bunu kimin yazdığını tahmin edebiliyorum.
Birazcık gayret göster.
Ya ben de yani
Ah!
<laughs>
bu ne oğlum? Yani eğer benim yazdığım şekildeyse bu çizdiğiniz iş çok saçma, çok basit yani, bunu niye yazarsın?
Evet, bunu
Oğlum bu ne ya?
yapan yazdı acaba? Bunu nasıl çizeceğim?
Son anda, son anda.
Hadi bakalım.
Dayı çizemedim ki.
Son anda. Şaşırdık mı?
<clears throat>
Yok.
Osman ağlama.
<laughs>
Hadi bakalım. Bak çok yaratıcı.
Bu ne abi?
Bence mükemmel bir şey. Of, yemin ederim tam istediğim. Tam istediğim. Ya bu kadar basitleştirmemen lazımdı oğlum ya. Sinir oldum şu an bak.
Benimki pervane uçak ama.
Abi nereden nereye gelmiş konu? Alakasız yani.
Bu küçük detaylı çiz.
İnek de bir sabit kalınmış. Oy bak bu güzel.
Oğlum niye mısır tarlası ya?
Orada
Ay ben öyle çizdim doğru. <laughs> Ama bu da güzel olmuş.
Ee, üç boyutsuz.
<laughs>
<laughs>
Hayret ya. Bak bu çok sıradan.
Oğlum ne yapacaksın?
Yarım saat düşündük bu mu?
Trigo.
Trigo. <laughs> Ama anlamışız.
Matematik hocası. Oba.
Mali sen şov yapmaya gelmişsin kanka. Çık biz çıkalım ya.
Vallahi bak oğlum.
Bir şunu çizdiğine bak.
Tabii oğlum.
Bir şuna bak ya.
Soruyu çözen bu arada söylemesi.
<laughs>
Evet. <clears throat> Çok eğlenceli.
İyi ki söylemeyin dedin.
L C D televizyon izlesin.
Baba bunu çok güzel çizmiş ya. Bana bak bir de.
ama ben derbi yazdım. Der
Yarıda kaldım. <laughs>
Bak bak burada da bir şov yapılmış. Bir şov.
Televizyonda derbi yok ama.
Oğlum bu bebe, bebek gibi lan.
Kanka üstüne neden sincap?
Ama şu ötekisi iyiydi.
Aa derbi miydi o?
Yunus'un çiziği güzel olmuş.
Bir şey değil mi? Ben onun
Sincaplar.
Bu
derbi olduğunu hiç görmedim birader ya.
Yani orada bir Galatasaray Fenerbahçe görmemiz lazımdı.
Vallahi bak ben kesin çizerdim onu da. Neyse dur.
Oğlum sincap'ı bir yapalım da bir der.
Üçüncü bölüm başlıyor.
Benimki birazcık bir tık zor oldu gibi sanki. <laughs>
kanka biri bir şey yazmış ama hiç bilmiyorum.
Yemin et Allah kahretsin sana mı denk geldi o ya? Kanka çabuk Google'dan falan gir araştır.
Kanka hani daha evrensel bir şey.
Google'dan gir araştır çabuk. Kanka nasıl denk gelmeden ama bak. O kadar var ya düşündüm dedim bak kime gelmez bu?
Ben TikTok'la alakam yok.
Hayret ya. Bu ne oğlum ya?
Hayır be dayı. Daha yeni başladık dayı be. <clears throat>
Kanka birazcık da evrensel bir şey yazsan hani herkesin bildiği.
Oğlum bunu şu an var ya bak bilmen yok daha öylesin.
Kardeşim izlemiyorum ya.
Biraz, birazını yapın.
TikTok izlemiyorum.
Aa yazamadım yazımı ya. Bu ne?
Bu ne oğlum? Şu tarlaya bir kekemre mekere ekmişler.
Bu ne?
Bu o mu? Oha ya, beyniniz nasıl çalışıyor sizin? <laughs> Hayret.
Ne bu yani oğlum? Ne ne yazdınız kardeşim? Bu ne ya?
Sonunda helikopter mi var?
<laughs> Oğlum bu kadar dert olacağını bilseydim yazmazdım.
Helikopter varsa helikopter üstünden geçiyor. Onun devamını getiremedim. Elimden geleni yaptım yani.
Valla ben de.
Hayal gücümüze.
Yani öyle bir şey çizmişler ki kimsenin aklına gelmez bu. Haydi bakalım. Ya bunu gerçekten bilmiyor muydunuz?
Yok ama kar helikopter akım
Kanka hiç
Ya
çeken üstüne Niko.
bilmiyorum. Sıfır.
böyle bir sonuç vereceğini hiç bilmiyordum kanka.
Ama TikTok bak TikTok devam etmiş görüyor musun?
Kanka işte biliyorsunuz. Neyse.
Onu
Bunu saymıyoruz. Tamam, bu bu olmamış istediğim gibi.
Doblocu dayı ne? Götüm çıktı orada doblo çizerken.
Kanka bu ne biçim bir betimleme.
Şapı yazamadım. Tarladan arabasını hazırladı. Adam Allah kahretmesin. <laughs> Oo bu da iyiymiş. Bu da iyi.
Yani iyi de hiç istediğimiz sonuçları alamamışız.
Ama iyi çizmişiz. Ya farklı anlaşılmış ama
Bak bu hayal gücüne bittim yani.
<laughs> baya baya çok iyi ya çizim.
Anlamış.
Kuzu çevirme falan tam tutmuş ya tam tutmuş.
Anlat.
<laughs> Anlamış.
<laughs>
Benimki biraz orada ne pişiriyor ben hiç anlamadım.
ne yapmış olmuş.
Ama bilmişiz yani en azından. Saçlarını mora boyayan köpeğin al, at at sandım lan ben onu. Nasıl köpek o? <laughs>
Kanka dil çıkartıyor işte köpek.
TikTok çeken kedi ve mor saçlı at. Os.
TikTok çeken.
Abi yok böyle bir şey ya.
Abi bir şey diyeceğim. Çok iyi çizmiş de burada.
Çok iyi ya.
Oğlum sen elinle falan mı
At.
<laughs> Oğlum çok iyi.
çiziyorsun bu ne? Böyle bir şey yok. Biz oturalım mı çiz? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğenirseniz de i o oyunlarının farklı türlerinden ekiple birlikte çekeriz. Bir başka haftada bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.